Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evlilik büyüsü. Eğer ki çok evlenmek istediğiniz biri varsa, bu kişi size yaklaşmıyorsa onu bu yola sevk etmek için yapılacak olan bir işlemdir. Aslında üzerindeki kaygıları kaldırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, buraya da arkadaşınızın adı, doğum tarihi ve anne ismi yazın. Daha sonra bu kağıdı toprağa gömün. Kısa bir süre içinde etkilerini göreceksinizdir. Kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, arkadaşınızla aranız açıldıysa bu sorunu ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta nokta koyduğum yere adını, doğum tarihini ve anne ismini, buraya da arkadaşın adını, doğum tarihini, anne ismini alt alta gelecek şekilde yazıyorsun. Daha sonra bu kağıdı evin etrafında bir yere toprağa gömüyorsun. Bunu nasıl yapacaksın? Bir ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alman yeterli olacaktır bunun için. Özel bir işlem yaptırmak istersen ya da benimle görüşmek istersen bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.